Dostlar hepinize merhabalar. Yine bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shiba Inu 1-0 silmeye mi hazırlanıyor? Topluluğun görüşleri dikkat çekti. Shiba Coin'de neler oluyor? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu fiyatı yükseliş eğilimini güçlendirebilecek bir takım belirtiler göstermeye devam ederken topluluk 1-0'ın daha silinebileceğine inanmaya devam ediyor. SHIB mevcut fiyatı olan 6.078 dolardan 1.0 atabilirse bu beklenen 0,1 dolarlık seviyeye doğru somut bir adım olarak yorumlanacaktır. Nitekim 1.0 silmek için fiyatın en az %25 yükselmesi gerekiyor. Shiba Inu eskiden gösterdiği çılgın performansları kadar olmasa da hanesinden 1-0 silmek için sık sık hamle yapmakta. Zirve fiyatı olan 5.088 dolar olası bir potansiyel seviyesi olarak kabul edilmeye devam ediyor. Ancak SHIB bir süredir düzensiz fiyat hareketleri gösteriyor ve zirve fiyatından bu yana %90'ın üzerinde değer kaybetti. İşlem hacmi konusunda daha iyi işler başaramayan meme coin parladığı günlerden biraz uzakta görünüyor. Düşük işlem hacmi fiyatları aşağı tutabilecek bir satın alma duyarlılığı olarak yorumlanabilir. Kullanıcılar satın alım yapamadığında uzun vadede fiyatların toparlanma ihtimali de zayıflamakta. Öte yandan daha vizyon sahibi yatırımcılar bu olumsuz ölçütü fiyattaki kademeli kırılma için bir temel olarak değerlendirebilir.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon. Hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinizde kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.